Bay Uzun. Roger Hargreaves. Doğan Çocuk Yayınları.
Anne Roger Roger. Monster şakası.
Öyle mi?
Evet, Fatih öyle diyordu.
Hmm. Mister Man, Little Miss.
Niye hep onları okuyorsun? Baba okumuyor. Direkt.
Ben okumak istiyorum.
Oo bak.
Wow. Bay Uzun çok ama çok uzun biri. Hatta hayatın boyunca görüp görebileceğin en uzun kişi. Daha doğrusu hayatın boyunca göremeyeceğin en uzun kişi. Bacakları bu kadar uzun başka birini asla göremezsin çünkü. O kadar uzun ki.
Uzaya mı değiyor?
Bay Uzun kadar uzun olmak hiç de kolay değildir. Pek çok sıkıntısı var. Bay Uzun'un dertleri boyunu aşar.
Ama bak daha olmuş. E, uyurken ayağını hava, havada tutmak, tutmak zorunda kalır.
Evet, çünkü yatağa sığmıyor değil mi?
Ağaçların üstünden geçmek zorunda kalır.
Hı hı. Bay Uzun hep sızlanır. Vah bana diye iç çekerdi. Keşke bacaklarım bu kadar uzun olmasa derdi.
Gerçekten bu kadar uzun mu ağaçtan bile?
Evet.
Çok büyükmüş. Keşke uzun olmasaydı, bay büyük olsaydı.
Günün birinde yürüyüşe çıkıp bir çare bulmaya karar verdi.
Bu G ama böyle olunca yumuşak G oluyor değil mi anne?
Ay, evet, üstünde şapka olursa yumuşak.
Ama bu, ama bu küçük yumuşak G.
Evet, doğru bildin. Bir ağacın üzerinden atlıyordu ki bir ses işitti. Belli belirsiz bir sesti. Merhaba.
Unuttum ben bu kitabı.
Bir papatyanın altından Bay Küçük sesleniyordu. Ama Bay Uzun o kadar uzundu ki onu göremiyordu. Bunun üzerine Bay Küçük avazı çıktığı kadar bağırdı. Merhaba. Yine de Bay Küçük'ün sesi sadece arı hapşırığı kadar çıkmıştı. Sonunda Bay Uzun onu gördü.
Niye bu üzgün bu mutlu?
Bilmem bakalım. Ah sen miydin dedi. Sesi üzgündü. Mutsuz görünüyorsun dedi Bay Küçük. Neyin var? Bay Uzun evet mutsuzum diye yanıt verdi. Bu saçma sapan bacaklar yüzünden. O kadar uzunlar ki. Vah vah dedi Bay Küçük.
Bay Küçük arkadaşını neşelendirmek istiyordu. Haydi beraber yürüyüşe çıkalım diye önerdi. Ama bu fikir pek işe yaramadı. Bir zürafa ile fare yürüyüşe çıksa nasıl olur? İşte tam da öyle olmuştu. Sonra Bay Küçük'ün aklına başka bir fikir geldi. Ve bu fikir işe yaradı.
Hani, hani küçük şeyde e, Eren Bebek'te bundan bunun kitabından vardı. Ama ondan sadece dört kitabı vardı.
Hmm.
Çok eskiymiş herhalde o eskiden.
Hı hı. Onun abileri var ya, onlardan kalmadır. Bay Uzun upuzun bacaklarıyla kocaman adımlar attı. Böylece kısa sürede deniz kenarına ulaştılar. Bay Küçük, hadi yüzelim diye seslendi. Bay Uzun, ben burada yüzemem ki diye yanıt verdi. Burası çok sığ. Okyanusların en derinlerinde yüzebilirim ancak.
O zaman eline gitsin.
Bunun üzerine Bay Küçük tek başına yüzmeye gitti. Bay Uzun ise sahil kenarına oturup onu bekledi. Suratı öyle asılmıştı ki dudakları adeta yere kadar sarkmıştı.
<laughs> Ne anne sarkmadı ki?
Öyle lafın gelişi.
Meclis anlamda mı?
Evet, mecaz anlamda. Derken Bay Gıdık çıka geldi. Merhaba dedi. Biraz neşelensen iyi olur sanki. Gıdıklanmak ister misin? Hayır, teşekkürler dedi Bay Uzun. Asıl ne isterdim biliyor musun? Keşke bacaklarım bu kadar uzun olmasaydı.
Sen baygıdı gıdısı ne, ne diye? Baygı.
Evet, gıdısı var diye Bay Gıdık zannetmiştim adını. Aslında gıdıkladığı içinmiş.
Evet ama gıdısı yok ki bak.
Evet, yokmuş.
Hiçbirinin gıdısı yok.
Benim de kollarım çok uzun dedi Bay Gıdık neşeyle. Bu sayede daha iyi gıdıklıyorum. Sonra gidip gıdıklayacak birini aramaya koyuldu. Herkes ama herkesi ama herkesi gıdıklayabilseydi keşke, keşke. İşte o zaman tüm dilekleri kabul olurdu. Derken Bay Koca Burun çıka geldi. Neden böyle somurtuyorsun diye sordu. Sorun ne ki? Sorun bacaklarım diye yanıt verdi Bay Uzun. Kocamanlar. Benim de burnum kocaman dedi Bay Koca Burun. Bu sayede başkasının işine burnumu daha iyi sokuyorum. Merakımı gideriyorum. Sonra gidip merakla etrafı incelemeye koyuldu. Herkesin ama herkesin işine burnunu sokup karışabilseydi keşke. İşte o zaman tüm dilekleri kabul olurdu.
Şu pis, pis boğazın kitabı yok arkasında ama belki olabilir.
Sen nereden anladın onun pis boğaz olduğunu? Derken Bay Pis Boğaz çıka geldi. Merhaba diye seslendi. Kederli görünüyorsun. Neyin var?
Ama hep abur cubur yediği için pis boğaz.
Bacaklarım.
Benim koca göbeğim var diyecek herhalde.
Bacaklarım. Bacaklarım diye açıkladı Bay Uzun. Çok büyükler. Benim de karnım çok büyük dedi Bay Pis Boğaz. Bu sayede içini tıka basa doldurabiliyorum. Sonra dudaklarını şapırdatarak uzaklaştı. Yine iştahı açılmıştı. Bay Uzun oturduğu yerde düşüncelere daldı. Bay Gıdık'ın kollarını, Bay Kocaburun'un burnunu, Bay Pis Boğaz'ın karnını düşündü.
Göbüşünü
Önce hafifçe sırıttı, sonra gülümsedi. En sonunda kahkaha attı. Uzun mu uzun, upuzun bacaklarına baktı. Bu sayede daha iyi yürüyebiliyorum deyip kıkırdadı. Sonra eve döndü. Sadece dört dakikada kırk kilometre yürümüştü.
kaç yıl sürecek dedi.
Sadece dört dakikada
Hayır, bu bunda ya küçük olan değil.
kırk kilometre. Ha, o mu? Ha, bakalım. Bu sırada Bay Küçük denizden çıktı. İyi ama ben eve nasıl döneceğim dedi kendi kendine. Sonra başladı yürümeye. Ta eve kadar kırk kilometre yürüdü. Eve varması bir yıl sürdü. Bayuz'un dört dakikada gitmişti, o bir yıl.
Keşke dört yıl olsaydı.
Neden?
O dört. Bak bu bu Bay Ters şapka mı?
Bay alt üst.
Alt üst. Ya da alt üst. Keşke buraya birkaç tane daha kitabını da koysalardı.